Emzirme dönemindeki uykusuzluk annenin hem fiziksel hem de zihinsel sağlığını oldukça olumsuz etkiler. Çünkü uykusuz kalan annenin toleransı, baş etme becerisi çok daha düşük olacaktır. Yorgunluk bedensel anlamda yıpranmışlığa sebep olduğu gibi psikolojik anlamda da dayanıklılığı azaltır. Stresi çok arttırır ve annenin kaygısı çok artar. Anne yeterli enerji hissetmediği için bebeğiyle ilgili bakımında da yeterli olmadığını düşünebilir. Bu yetersizlik hissiyle oldukça olumsuz duygulanıma kapılabilir. Bu sebeple yetersiz uyku annenin stres düzeyini arttırır. Anne yeterince iyi bir anne olmadığını düşünür. Bu düşünce derinleştikçe doğum sonrası depresyona yol açabilir. Bu yüzden uykusuzlukla ilgili annenin mutlaka kendini önceliğe koyması önemlidir. Bebeğin evet bakım verenidir. Ancak destek alarak bakım verdiğinde, bebek her uyuduğunda, kendisi de uyuyarak dinlendiğinde, kendi fiziksel ihtiyaçlarını ertelemediğinde anne çok sağlıklı ve daha dayanıklı hale gelecek. Annenin psikolojik dayanıklılığının gelişebilmesi için uykusunu yeterince alması önemlidir. Çocuk her uyuduğunda annenin de dinlenmesi, evi toplamak, yemek yapmak, temizlik yapmak ya da bebeğin diğer ihtiyaçlarını karşılamak gibi sorumluluklara öncelik vermek yerine kendine öncelik vermek, kendi fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak, hatta psikolojik ihtiyaçlarını karşılamak. Çünkü sosyalleşmek de annenin bir ihtiyacıdır. Annenin kendini ertelemeden hayata devam edebilmesi, kendi ihtiyaçlarını da karşılaması oldukça önemlidir.